Türkmen elinde, Türkmen elinde. Takıldı kanadımız sınır teline. 100 yıldır çağırırız, kardeş, kardeş diye sesimizi duyan olmadı. Feryadı figan eyledik, kanadı kırık kaldık Türkmen elinde. 100 yıl önce bir yalan uydurdular. Anayı kızdan ayırdılar. Babayla oğlun arasına telli tikenler koydular. Ey Allahsızlar, kitapsızlar, imansızlar! Türk'ün İslam fethini ihtilal diye okullarda okuttular. Türk'ün İslam fethini okullarda ihtilal diye okuttular. Türkoğlu Türküz diye bizi toplumdan dışladılar, ötelediler, örselediler. Kirli oyunlarla Türk'ün varlığını bitirmek istediler. Bitmedik, bitiremediler, bitmeyeceğiz. Gelecek güzel günler için Türkmen yurdunda fidanlar dikeceğiz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesinde insanlara umut, çocukların yüzüne tebessüm getireceğiz. Tebessüm getireceğiz. Bilmediler cahiller. Biz bozkurtlar öldükçe çoğalırız. Bir ölürüz, bin doğarız. Zulme diz çökmez. Özgür doğduk ve özgür yaşarız. Türkmen elinde, Türkmen elinde. Kanadı kırık kaldık Türkmen elinde. Çağırırız kardeş, kardeş diye. Sesimizi duyan olmadı.